Çok özür dilerim efendim.
Mahkemeye geç gelinir mi evladım? Neredeydin?
Luna Park'ta çarpışan otolara biniyorduk. Sayın hakimim.
Dalga mı geçiyorsun? Arkadaşlarla Luna Park'ta mıydın?
Yok ya, arkadaş falan değil. Tanımadığım mafyatik takım elbiseli hödükler. Bizi bir çarpışan arabaya aldılar. Bizim çarpışan arabayı bozmuşlar. Kumpas var yani. Ortaya alıp sağdan soldan çarpıp çırpıp durdular efendim.
Cezaya ehliyeti yoktur raporu koparmaya mı çalışıyorsun?
Ya Sabri amca, yaptıkları yanına mı kalacak bunun?
Sabri amca yok kızım. Mahkemede hakim beyim ben. O dışarıda.
Ne oluyor ya? Siz özel mi görüşüyorsunuz?
Kız gide gele tanış olduk. Bir de geç kalıyorsun. Mahkeme öncesi mecburen muhabbet ediyoruz.
Bir dakika, bir dakika. Olmaz. Mahkemede şike var. Benim adalet duygum sarsıldı. Benimle de özel konuşmanız lazım.
Konuş.
Özel diyorum sayın hakimim.
Karından ayrı gayran mı var?
Karım dert değil ama şu yaz kızım çıksın dışarıya. Hani böyle apartmanda misafirini uğurlarken karşı komşu kapıyı açıp dikizler, konuşulanı anlamaya çalışır ya. Aynı bu şerefsizim. Resmen nifak tohumu. Ha şu mahkemenin duvarı, ha bunun suratı.
Çık kızım dışarı.
Vallahi mı hakim bey?
Gereksiz gaza geldim ama laf çıktı ağızdan. Çık dışarı bir çay iç benden.
Peki hakim bey.
Sadece bir çay, fazla yok. Benim durumum malum. Çocuk okutuyorum.
Peki.
Ya Hakkı ne yaptın? Mahkemenin kurul düzenini bozdun.
Ben diyorum ki siz birleşin, çocuk yapın. Sizin evliliğinizdeki noksanlık çocuk. Kaç evlilik kurtardı çocuk? Çocuk olunca çiftlerin ortak dertleri peyda olduğu için diğer dertleri göremiyorlar. Çocukluktu, ergenlikti derken 15-20 sene geçer. Çocuk erkekse askerlikten kaçtı, bedeli çıktı, çıkmadı, GBT'de göründü, görünmedi derken 30 yıl devrilmiş. O saatten sonra da geçmiş olsun. Ne diyorsunuz çocuklar?
Yani vallahi bilemedim şimdi. Hakkı hep çocuğa karşıydı.
Ya ne karşısı? Ben istiyorum hakim bey. Hatta ismini bile düşündüm. Künk. Evet, çocuğumuzun adını Künk koyacaktık. Ama
Aması mı var?
biraz acele etmemiz lazım. 4 haftamız var. 4 hafta. 4 hafta içinde çocuğu koydum, koydum. Yoksa bittik. Taş taşlar. Naş naş.
Ben sizin duruşmaları sevmiyorum, bürodakiler de beni. Sürekli 3-5 nöbet kilitleyen yazıcı gibi sizin davalar hep bana kilitliyorlar.
Hakim bey, ben bu boşanmayı desteklemiyorum.
Desteklemiyorum ne beyefendi? Adam evliliğe sponsor gibi yaklaşıyor. Vay anasını. Kızım bu vay anası bölümünü yazma.
Ben boşanmak istiyorum efendim. Birisiyle görüşüyorum şu anda.
Yalan söylüyor, yalan. Öyle bir şey yok efendim. Öyle bir şey olsa bizim sülale dakikasında yetiştirirdi bana.
Ama sizin evliliğiniz çatırdamış evladım. Çocuğu düşünün, çocuğu.
Efendim, çocuk meselesini daha önce konuştuk ya. Ayrıca da öyle bir şey yok. Bildiğin bilmem kaç D sineması taktiği uyguluyor.
O ne be?
Efendim hani şu üstünde 3D yazan küçük sinema salonlarını bilirsiniz.
10 dakikalık filmler gösterirler. Birisi bunu açar, parayı vurur. Bunu gören başka birisi başka bir salon açar, adını 4D yapar. Başka birisi açar, 5D yapar. Ben İstanbul'da en çok 14D yazanı bile gördüm efendim.
Ne anlatıyorsun sen evladım?
Yani ben elimi yükselttikçe, Sabiha'yı kaybetmemek için çaba sarf ettikçe o da elini yükseltiyor. Bildiğiniz yalan söylüyor efendim.
Doğru mu kızım? Sen boşanmak için yalan mı söyledin? Mahkemede yalan söylemek suçtur.
Ya tamam görüşmüyorum ama yani Hakkı'dan sonra erkeklere karşı bir soğuma oldu bende. İlgimi erkeklere karşı kaybettim. Kadınlar daha çok ilgimi çekiyor.
Ne?
İtiraz ediyorum efendim. Yine eli yükseltiyor. Bu şaka Seinfeld'de yapıldı. Yalan var, yalan.
Yalan mı söyledin kız?
Ya tamam yalan söylüyorum ama boşanmak istiyorum yine de.
Yaz kızım. Kızım sen de tam tahıllı 2 kilo un, yarım kilo iç ceviz. Bu ne lan?
Poğaça tarifi efendim. Dün bir arkadaştan almıştım, temize geçiyorum.
Ben ne yapacağım sizinle? Ah midem. Yazma kız. Öldürürüm seni. Çakma Emine bedel.
Tamam efendim.
Duruşmayı erteliyorum. Kafanıza göre bir tarih belirleyin. Çocuk yapın çocuk.
Efendim, çok geçmiş olsun. Böyle midenizi ovcalayın, ısıtın, geçer. Geçmiş olsun efendim, geçmiş olsun.
Boşanacağım senden Hakkı. Ölsem de boşanacağım. Terbiyesiz.
Yaz kızım, yaz. Bak, şu tarihi yaz. Yok yok, özel gösterim var, onu yazma. Bu da olmaz. Gala var, önemli seyirciler gelecek. Arkadaşlarla buluş. Sen şu tarihi yaz. Bu tarih iyidir. Hadi canım. Artist.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar.